Evet arkadaşlar, hoş geldiniz YouTube kanalıma. Bugün rengarenk erişteyle karşınızdayım. Toplamda 17 beze yaptım. 6 bezesi böyleydi. Renk mor lahanayla. Böyle sarı.
Sürüyor sayın seyirciler.
Evet, hepsini kestim, bitti.
Etabının 20 Nisan'da açılması planlanıyor. Bu arada Atatürk Havalimanı ve Sancaktepe'deki Sahra Hastanelerin yapımı da
Elimizde kestik. Benim ilk erişte kesmem. Yani ilk denemem bu benim. Rengarenk bakar mısınız? Şimdi hepsini bir karıştırayım, öyle bakalım. Karıştırdım. Renge bakar mısınız arkadaşlar?
Koronavirüsle ekonomik mücadele kapsamında çiftçiye verilen destekler de artıyor.
Yani rengi bile iştah açıcı şu an.
Hazineye ait atıl durumdaki araziler tarımsal üretime açılacak sayın seyirciler. İlk etapta 9.8 milyon metrekare alanda ekim yapılacak.
Biraz büyük oldu ama hayatımda ilk defa ben erişte yapıyorum.
Koronavirüs salgınına rağmen tarımsal üretimin durmaması gerekiyor.
Umarım siz de beğenirsiniz. 25 tane yumurta kırdım.
Üretimini arttırmak için tarım alanları genişletilecek.
1 litreye yakın su koydum. Bir avuç tuz attım.
Hazineye ait atıl tarım alanları çiftçilerin kullanımına açılacak.
Öyle yoğurdum. 3 parçaya ayırıp renklerini kattım.
Tarım Orman Bakanı Bekir Pakdemirli yeni projeyi açıkladı. Hazineye ait tarıma uygun arazilere örnek ekim işlemi için çiftçilerimizin kullanımına açıyoruz.
Umarım siz de denersiniz. Deneyen arkadaşlara afiyet olsun.
Böylece tarım arazilerimizden en etkin bir şekilde çiftçilerimizin